Demin ne dedin? Demin ne dedin?
Aslında, aslında atalarımız ne demiş?
Az yapmışım ha?
İğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır. Ne demektir bu özdeyiş, bu atasözü? Önce kapının önünü temizle, sonra sokaktaki pisliklere laf yetiştir. Doğru kardeşim. Özgür Yankaya, Tolga, Zekeriya abi, sizlerden özür diliyorum. Şu açıdan sizi çizerken aslında şimdi resimlerini burada yaptığım iki adamı daha çizmem lazım. Temsili. Şu anda burada çizdim bu kalemle. Bunun adı Ertem.
Hayda.
bin dokuz yüz yetmiş beş doğumlu. Sıva işiyle uğraşır. Onu da çiziyorum.
Hocam.
Bak bak Allah Allah Allah.
Ve bu. Şimdi yaptım. Sakın gülmeyin.
Ya o ne?
Sinan Engin.
Allah seni kahretsin.
Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın eski milli futbolcusu.
Göster.
Allah seni kahretmesin hoca ya. Ne yaptın ya?
Beşiktaş'ın eski milli futbolcusu.
Allah seni. Hocam
Göster göster.
Kabadayı aleminde önemli bir yer edinmiş.
Ağzı kapalı.
Altın gibi kalbi var. Kesin, vicdan, altın karınca ezmez.
Göster göster.
Adamdır. Çok adam tarafları vardır, insan tarafları vardır.
bin dokuz yüz altmış dört.
Ama maalesef o da sekiz on yıldır sıva işiyle uğraşır. bin dokuz yüz altmış dört İstanbul doğumlu. Kabadayı, kabadayı aleminde önemli bir isim sahibi olan Sinan Engin. Onu da
Kabadayı. Bak Abdülkerim yerde yuvarlanıyor şu an, Abdülkerim var.
ya hocam. Ya bir yakışıklı resmi koyuyor. O ne ya? Ayıp ya.
resim çizdik. Sanatta hata olmaz.
Göster göster göster.
Göster Ahmet. Bu iki arkadaşı bu beş dakika içinde, hatta fısıltılarımdan duymuşsunuzdur.
Allah'ım diyorum.
Kalem getirin kızım kızım dedim.
Müziği attır müziği. Müziği attır.
Bunları şimdi ben bu kadar karikatürcüyüm veya bu kadar ressamım. Ben bir Picasso değilim. Ben Rembrandt da değilim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bunları ben çizdim.
Ertem.
Resimlerini, üstlerini de ben çizdim. Resmi de ben çizerim, üstleri de ben çizerim.
Bana ver. Bana ver, bana ver.
Yetti mi?
Bana ver.
Hocam.
Ertem. Ben buradan
Ay.
Türkiye'deki
Ay.
bütün doktorlara sesleniyorum.
Ay. Psikiyatristler. Evet, psikiyatristler.
Evet, önce önce Sayın Doktor Arif Arif Verimli Hoca'yı yayına bağlayalım.
Abdülkerim geberdi. Özcan Köknel.
Bilmiyorum. Veya kimse, Özcan Pektaş mı neydi o, bir de psikiyatri ayrı.
Kemal Sayar Hoca, Kemal Sayar Hoca.
Arkadaşlar, sevgili doktorlar, sayın hocalarımız, sayın profesörlerimiz. Eğer hocanın hastalığına, eğer hocanın hastalığına bir çare bulabilirseniz, eğer bu hocayı iyileştirirseniz, eğer ki iyileştiremezseniz zaten doktorluğu bırakırsınız.
Normalse.
Çünkü dersiniz ki biz iyileştiremiyoruz. Ama